Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada kalmıştık. Dersimize devam edelim. Ee, ilk okuyuşumda ne yapıyordum? Her zamanki gibi açıklıyorum. İkinci okuyuşumda toparlıyorum. Üçüncü okuyuşumda ise sizlere okutuyorum. Şimdi m'yi neye bağlıyoruz? Men. Cezimli nun, sakin nundan sonra y harfi gelmiş. Y neyin harfiydi? İdgam-ı ma'al gunnenin harflerinden bir tanesi. Men ye değil, meyye olacak. Yani bu cezimli nunu okumuyoruz. Meyye şeddeliyoruz. Meyye. Y'yi de F'ye bağlamamız gerekiyor. Burada cezim var. Meyyef alü. Okuyalım. Meyyef alü. Şimdi siz okuyun. Z'yi uz peltek Z arkadaşlar bu. Peltek Z'yi uzatacağız çünkü üzerinde asar var. Zalike. Minküm. Tecvidsiz okunuşu. Minküm. Sakin nun, cezimli nundan sonra kef harfi geldiği için ihfa yapmamız gerekiyor. Minküm. Minküm. İhfanın harflerini ezberle, ezberleyin arkadaşlar. on beş tane harfi var. Cezimli nun, iki üstün, iki esre, iki ötreden sonra bu on beş tane harften bir tanesi gelirse bu işlemi yapıyoruz. Minküm değil, minküm. Toparlayayım. Zalike minküm. Okuyun. İ ile şeddeliyoruz. İlle burada ne var? Ee, harf metten harekesi elif var. L'yi uzatıyor. İ ile şeddeliyoruz. İlle hize'ye bağlıyoruz. Cezim var. Hiz. İki ötrenin görevi neydi? Kalın harfleri un, ince harfleri ün sesini çeviriyor. Y'yi ne yapar? Yün yapar. Fakat iki ötreden sonra mutlaka bir tecvid kuralı var demiştik ya. Burada F gelmiş. F neyin harflerinden? İhvanın harflerinden. Yün fi değil, yün fi dememiz gerekiyor. İhfa yapmamız gerekiyor. Burada da fi'den L'ye geçiş var. Fil. Toparlayayım. İlla khiz yün fil. Okuyalım.
H, Y, bu normal H değil. Boğazımızı kasarak. H, Y, Y'nin üzerinde ne var? Asar var. Y'yi uzatmamız lazım. T, düye, düğü de neye bağlamamız gerekiyor? Tit bağladım. Sonra dün. Bir, bir defa da okunuşu nasıl? Tit, dün, ye. Okuyalım. Buradan toparlayayım. Fil, h, ye, tit, dün, ye. Okuyalım. Ve yev. Meyleye bağlayacağız ileride. Unutmayın. M var burada. Mel diyeceğiz. Ve yevmel. Ve yev. Unutmuyoruz. Buraya kadar okuyun. Ve yev okuyalım. Bu M'yi L'ye bağlayacağız. M'yi aklınızda tutun arkadaşlar. Mel diyeceğiz şimdi. Mel. İleride M vardı ya. Cezim var burada. Mel. K, Y, M, T. Y'yi uzatıyoruz. Asar var. Evet, ileride ne vardı? M harfi vardı. M ile bağlayın. Mel. Okuyalım. Yu, rat, dü. Harfi metten harekesi ve var. Dü'yü uzatıyor. Ne? Yu, rat, dü, ne? Okuyalım. Du demiyoruz arkadaşlar. Bu şey, bu ince harf olduğu için arkadaşlar dü diyoruz. Du demiyoruz yani. Yurat du ne değil. Yurat du ne. Evet, okuyalım. Burada dört saniye, dört elif miktarı yapmamız gerekiyor. Uzatmamız gerekiyor. Metni munfasıl var. İle e şey diye di de l'ye bağlamamız gerekiyor. Önce şet, sonra dil. E, şet, dil. İle, e, şet, dil. A, ayık boğazımızı kasarak söylüyoruz. A, zeb. Burada ne var? Duracak var arkadaşlar. Bizim esre iptal oluyor. Şuraya ne yapmamız gerekiyor? Bir cezim koymamız gerekiyor. Azab. dört saniye uzatarak medde arız yapıyoruz. Evet, okuyalım. Toparlayayım. İle e şed dil eşeddil azab.
Okuyalım. Allah isminden önceki harf üstünlü ve ötüreli olunca Allah ismi La diye okunuyordu. Daha önceden tekrar etmiştim. Belki yeni derse katılanlar vardır. Ve mella la diyorum. Dikkat edin. Ve mellahü. Şimdi burayı siz okuyun. Burada esre olsaydı millahü derdik mesela. Millahi. Ama üstün ötre olunca Allah ismi la diye okunuyor. Allah isminden önceki harf esreli olursa Allah ismi e sesiyle okunuyor. Bu bir kural. Bunu not alalım. Bir ga, ga harfini çıkaralım arkadaşlar. Ağanın ga'sı, ga. Ga değil yani. Ga. Ga'nın önünde harf metten harekesi elif olduğu için ga'yı uzatıyoruz. Bir ga, fi, lin. Burada iki esrenin görevi ne? Kalın harfleri ın, in arası ince harfleri in sesi ile okutuyor. Bir gafilin. Peşine hangi harf gelmiş? Ayn harfi geldiği için izhar oluyor. İzharda bir değişiklik yapmıyoruz. Olduğu gibi okunuyor. Lin amme şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünde bir buçuk saniye ne vardı? Tutma vardı. Amme sonra uzatıyorum. Çünkü harf metten hareketsiz elif var. Toparlayayım. Bi gafilin amme okuyalım sesli bir şekilde. Üçüncü satırımız. Te' T'yi a'ya sert bir şekilde bağlıyoruz. Te' me lün ayet sonu olduğu için medde arız yapıyoruz. Harfi metten sonra, yani uzatma harflerinden sonra durmamız gerekiyorsa burada üstünü iptal ediyoruz. Ayet sonu olduğu için kendimiz buraya bir cezim koyuyoruz. Üstün iptal oldu. Buna medde arız deniyor. dört saniye kadar uzatabiliriz. Te'melün okuyalım. Burada kasır var arkadaşlar. Kasır uzatmayı iptal ediyor. Normalde ünün yanında ne var? Harf metten hareketsiz vev var. Ü dememiz gerekiyor. Ama bu kasır bu uzatmayı iptal ediyor. Ü'yü uzatmıyoruz. Ü. L.
dört saniye uzatıyorum. Met işareti var. Metni muttasıl var. İ kelle. Önce K'yi L'ye bağlıyorum. Kelle şedde yapıyorum. Bu şedde. Ü, L, İ, kelle. Zi, Zi'yi uzatıyorum. Harf metten harekesi Y var. Neyi de şeye bağlıyorum. Neş. Toparlıyorum. Ü, L, İ, kelle, zi, neş. Evet, siz okuyun. T, Ra, V'ye bağlıyorum. Vül. T, Ra, Vül. Okuyalım. Boğaz H'si arkadaşlar. H demeyelim. Gırtlağımızı kasarak H. Y, Y'yi uzatıyoruz. Asar var. Y, T, T'yi e, dü'ye, dü'yü de neye bağlayacağız? Önce T'yi D'ye bağlayalım. Tet. Sonra dü'yü de neye bağlıyoruz? Dün. Ne oldu? Tet, dün. Arayı kesmeden okuyoruz. Tet, dün, ye, h, ye, tet, dün, ye. Okuyalım. Burada izhar var. Onun için dünya kelimesinde idgamı ma'al gunne olmuyor arkadaşlar. Normalde cezimli nundan sonra y gelseydi şedde yapıyorduk. Düye ol, oluyor. Ama dünya kelimesinde idgamı ma'al gunne olmuyor. Tet, dünya, hayat, dünya okuyalım. Evet, bugünkü dersimiz biraz cansız oldu. Ben de farkındayım arkadaşlar. Çünkü sohbet vardı. Bayağı yorulduk. İkram falan filan derken eve geldim. Ders çektik. Bugünkü dersimiz biraz keyifsiz oldu sanki. Öyle geldi bana. Ama siz buna aldırış etmeyin. Çalışın. Anlattığım şekilde iki kere, üç kere, beş kere neyse okuyun. Okumanızı geliştirin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.